Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün Yağız'la birlikte Egg Wars oynayacağız. Abi büyük it büyük ihtimalle benim sesim gelmeyecek videoya, sen konuş. Tamam mı? Oha, yere düştüm lan. He, abi hemen camımı kırdım, yere düştüm. Harika bir şeydi. Abi bu, bu map'i ben biliyorum. Çok güzel bir map. He? Oğlum sesim gel gelmese bile bu videoyu çekeceğim. Bir şey söyle. Oğlum düzgünce söyle, bak sesin gidiyor. Oğlum ya bizim de kitimiz yok. Kitim olsa, kitim olsa ben yemek alacağım. Kit. Yemek alma kiti. Oğlum altmış dört tane demire ihtiyacım var ya. Adamlar sömürüyor. Benim yanımda. Git, git, seni gördüm. Oğlum bu map çok güzel. Aa ben hackim diyor. Oo bizde hack var. Sakın banlama, sakın banlama. Türkler. Ay Türkler yazdı ama Türkler. Video büyük. Aa yazamadım. Hadi ben gidiyorum. Al gittim. Oğlum bizim ortaya yol bile açmamışlar diyecektim. Açmışlar. Tamam dur ben şarjı çıkarayım. Yukarıda. Dükkan benim olduğum yerde. Sen ilk Egg'i kapat ama sakın şeyle kapatma. İlk. İlk onunla kapatırsan neydi o işte bir şey var ya. Oha bug oldu, iki tane iron'ım var ellilik. Aa gitti şimdi. Do you like Yağız, Yağız, Yağız?
Do you like Yağız? Yağız, Yağız. Bende de oluyor abi. Ama sonra gidiyor. Ama sonra gidiyor. Do you like Yağız? Yağız, Yağız. Do you like Yağız? Yağız, Yağız. Bana da acıktım. Bakayım. Abi beş demir istiyor. Öf. Benim de dört. Aa! Yağız. Hı. Ne taktiği oğlum? İlk biz gittik. İlk biz gittik. Ne taktiği? Git al. Gelsin abi. Gel ye. Ye. Sanki bir şey yok. Gel lan sen de erkek sen. Morlu geliyor arkadan da bittik. Aha, aha öldüm. Golden Apple attı biri, öldüm. Hadi gel Hubias. Ben videoyu durdurup geliyorum. Duyular. Arkadaşlar devam ediyoruz. Sen bir konuşmayız. Oh yeah. Aa sesim geliyor. Harbi sesim geliyor. Hayır. Hayır. Hadi on. Yes, sekiz kişiler. dokuz, on. Abi on oldu işte on. Oha! Oha! Kit, kit seçtim. Dur. Beni yere attı, ben kıpırdamadım. Kıpırdarsan şey oluyor. Seni yere atıp da. Egg'den atıyor seni. Ay bu harita çok saçma değil mi? Tam ortada, tam ortada. Stop the money. Ay bana hiç demir gelmiyor şu. Aa geldi. Tam kit seçiyordum, gittim zaten ya. Stop the money, money. Bilmiyorum. Ama seçtim. Ben premium aldım ki. Aha. Aha. Şaka lan. Oğlum benim daha on bir iron'ım oldu. Git ya. Sen git blok topla, iron topla. Direkt. Abi. Tamam hemen Ege kapat. Al o zaman. Ben gittim oradan. İçeridekine git. Yaz bak Ege'miz iki bir dakika geçmeden kırılırsa.
Ha, onlar onlar az kişi mi? E biz on. on bir kişiden ne olur? O sanki base'i koruyacak. Abi daha demir kılıç bile alamıyorum. Ben içeridekine gideceğim. Orada kimsecikler yok. Woo! Abi! Oo, burada ayı gibi ayım birikmişti oğlum, git. O ben Razer'ımla oynuyorum, biliyorsun değil mi? Üç, üçlü, üçlü Razer'la oynuyorum abi, çok değişik. E aferin. C T R L. Ay benim ayı gibi ayranım var. Sana geliyorum. Bu arada ses Skype'ını görüyorlar ama bir şey yapamazlar. Ne? Neden ki? Ben beğenmedim. Aslında güzel lan. O kadar da iğrenci yok yani profili. D P O. Sup that bunny? Abi sen kapattın mı? E kapat. Öyle konuş. Oğlum üç ayranım var, bir ayran lazım bana. Yo kapatmamışız. Kabak gibi şakalar kapatmışlar. E kaz. Kaz. Kazma al ka. Şampiyon. Şampiyon. Zırhım olmadan şampiyonuz. Bir daha ettim hadi. Oley oley. Oğlum yendik yendik. Ben ben hiç bir şey yapmadım. Birazdan video. Abi artık şeye girelim, Sky Giant. Hadi Sky Giant. Ben videoyu durdurayım. Zaten video bitsin o zaman. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.